Arkadaşlar merhaba, yeni gündemimiz WhatsApp. Herkes WhatsApp'ı konuşuyor şu anda. Herkes WhatsApp'tan kaçıyor daha doğrusu. Kaçmasının sebebi şu: WhatsApp'ın yeni gizlilik şartları. Gizlilik politikası. WhatsApp diyor ki artık ben Facebook'la ilişkili olan tüm platformlarda senin WhatsApp'taki verilerini paylaşacağım. Ne gibi verilerimi paylaşacaksın? İşte IP adresinden tut da yazışmalarına varana kadar her şeyini vereceğim. İşte Instagram benimse Instagram'la bunu paylaşacağım. Facebook Messenger'la şu anda Instagram nasıl bilgi alışverişi yapıyorsa aynı şekilde WhatsApp'a da bunu uygulayacağım diyor. Sanki bu zamana kadar uygulamıyormuş. Yani bu zamana kadar Facebook gibi sicili bozuk, sicili kirli bir platformu bunları bu zamana kadar paylaşmıyor olmasını düşünmek, paylaşmıyor olduğunu düşünmek gerçekten bana şey geliyor. Yani böyle dünyayı toz pembe görmek gibi falan geliyor. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Bu zamana kadar Facebook bunu paylaşıyordu. WhatsApp verilerinizi de paylaşıyordu. Aynı çıkan diğer olaylar gibi işte Cambridge Analytica falan gibi böyle skandallar çıktı Facebook'la ilgili. Çıkmasaydı, bunlar yansımasaydı basına hiçbirimizin haberi olacak mıydı? Olmayacaktı. Bunun gibi neler var neler. Şimdi Facebook gibi bir platformun ya çok masum bir şekilde aman WhatsApp orada öyle duruyor, insanlar ne güzel yazışıyor, aman dokunmayalım filan. Böyle bir politika <laughs> yürütmesi yani size mantıklı geliyor mu? Bana çok ütopik geliyor. Facebook'un dışında işte insanların şimdi yöneldiği platformlar vesaireler var. Onlar da ayrı muamma. Onlar da tartışılabilir. Ama işin özetinde Facebook diyor ki yeni şartlara göre arkadaşlar, yeni Facebook'un gizlilik şartlarına göre Facebook çatısı altındaki WhatsApp diğer Facebook şirketlerinden bilgi alacak ve bu şirketlerle bilgi paylaşımında bulunacak. Yani işte dedim ya, Instagram mesela Facebook'un. İşte Facebook'un kendi platformu var. Facebook'un reklam platformları var. Facebook Business vesaire gibi. Neleri paylaşacak onlara bakalım. Diğer Facebook şirketleriyle ilgili paylaşılan bilgiler arasında, Facebook şirketleriyle paylaşılan bilgiler arasında hesap kayıt bilgileri, yani telefon numaranız, mailiniz, işlem verileri, hizmetle ilgili bilgiler, hizmetleri kullanırken diğer kişilerle etkileşim kurma şekliyle ilgili bilgiler. Ya bu çok nasıl bir maddeyse diğer şeylerle, kişilerle etkileşim kurma şekliyle ilgili bilgiler. Abi nasıl etkileşim kuruyorsun? Giriyorsun WhatsApp'a, alıyorsun eline, yazıyorsun işte. Bunun bir şekli şemali mi var? Yani diyor ki ben ne yazıyorsan, ne gönderiyorsan, ne alıp ne veriyorsan alacağım. Mobil cihaz bilgileri, çerezler, konum bilgileri ve IP adresi yer alıyor. Bir tek annenizin kızlık soyadı yok burada. Onu söyleyeyim. Onu da başka türlü elde ediyorlardır. Oralar başka mevzu. Oralara şimdi girmeyelim. Yani şimdi bu şunun ilanı. Biz zaten bunu kullanıyorduk ama işte belirli ülkelerde mahkemelerle başımız belada, skandallarımız çıktı. CEO'muz Zuckerberg yargılanıyor. Kurucumuz şöyledir böyledir. İşte CTO'muz yargılanıyor falan filan. Biz artık malumun ilanını yapıyoruz. Yani zaten kullanıyorduk ama bundan sonra gizli kapaklı yapmayacağız arkadaşlar. Kullanıyoruz diyoruz. İster kullan bu saatten sonra Facebook, WhatsApp'ı, ister kullanma. Bu tamamen kendi tercihin. Dediğim gibi zaten öncesinde giden gitti.
Kullanılabilir mi, kullanılamaz mı? Bana geldi uyarı, ben onayladım, geçtim. Facebook'la ilgili işte bu Cambridge Analytica vakası vardı. İşte sadece şey diyor, Amerika'daki 87 milyon vatandaşın ağırlığı Amerikan vatandaşı olmak üzere 87 milyon vatandaşın bilgileri sızdırılmıştır vesaire gibi Facebook'tan açıklamalar geldi. Zuckerberg kabul etti vesaire, şeye çağrıldı. Şu anda da yargılanıyor bildiğim kadarıyla. İfadeye çağrıldı vesaire. Bütün bu süreci yaşatan Facebook zaten bunu kullanıyordu ve o dönemde bunlar açığa çıkınca işte Facebook'u sil kampanyaları başladı. Birçok insan Türkiye'de de sildi. Facebook'un işte bir dönem hisseleri vesaireleri düştü, bir şeyler oldu. Hatta Elon Musk da destek verdi Facebook'u sil kampanyasına. Onu gören insanlar da gaza geldi, böyle bir silinme furyası vesaire başladı. Sonuçta ne oldu? Açan tekrar açtı. Donduran tekrar açtı. Kullanmaya <laughs> başlayan tekrar kullandı. İnsanlar kullanıyor. Instagram gibi bir platformu yıllardır kullanıyoruz ve Instagram bütün fotoğraflarınız, işte ailevi fotoğraflarınız, akrabalarınızla, eşinizle, dostunuzla ilgili fotoğraflarınız, her şey orada. Facebook hatırlarsınız bir viral kampanyası başlatmıştı. Tam ismini hatırlamıyorum ama çocukluk fotoğrafınızı yüklüyorsunuz. Nasıldım, şimdi nasılım vesaire. Yani bunu birisi çıkıp da hadi şunu da başlatalım da eğlenelim arkadaşlar. Ne kadar da eğleniyoruz sosyal medyada, bakın bebeklik fotoğraflarınızı görüyoruz hepinizin vesaireyle paylı yapmıyorlar arkadaşlar. Bunların hepsinin bir mantığı, bir kurgusu var. Yeni Şafak'ta bir arkadaşımız var, Ahmet Fadıl diye, çok güzel paylaşımları, içerikleri var. Orada diyor ki Ahmet Fadıl da, dijital çağın imparatorlukları kadar hiçbir çağda hiçbir imparatorluk bu kadar bir güce ulaşmamıştı. Çünkü arkadaşlar şunu cebinize koyduğunuz an, artık bununla iletişime geçtiğiniz an datalarınız, verileriniz nerede, ne şekilde işleniyor bunu tahmin etmenize imkan yok. Ha, evet, tahminler yürütülebilir de ne oluyor yani, buraya girdiğiniz veri nereye gidiyor? Son kullanıcısı kim bunun? Son alıcısı kim? Bunların hepsi birer soru işareti. Bu telefonu, mobil cihazlarınızı kullanırken birçok uygulamaya izin ver, izin ver, izin ver deyip geçiyorsunuz. Bu zamana kadar kaç tanesinin nelerine izin verdiniz biliyor musunuz? Ben birçoğununkini bilmiyorum. İzin ver demiş geçmişim. Şimdi işte farklı kısıtlamalar geldi. Fotoğrafların kimilerine izin ver, şu kadarına izin ver, kullanırken izin ver vesaire gibi seçenekleriniz de var. Ama en nihayetinde bir veri akışına bağlıysanız, bir data alışverişi varsa ki internet zaten bu, yani hepimize geçmiş olsun. Bu kısmı bir kenara koyalım. Veri güvenliymiş falanmış filanmış, insanları bu şekilde aman veriniz güvende vesaire, bunlar çok inandırıcı gelmiyor bana. Bunları bir kenara koyalım. İkincisi arkadaşlar, WhatsApp'tan gidenler nereye gidiyor? Şimdi Telegram diye bir uygulama var. Genellikle medyacıların kullandığı bir uygulama Telegram. İşte orada dosya alışverişleri falan, çok büyük veriler aktarılabildiği için kullanılan bir uygulama. WhatsApp kadar aktif değil, böyle herkesin kullandığı bir uygulama değil. Telegram'a gidiyor millet. Niye? İşte Telegram diyor ki biz uçtan uca şifrelemede kendimiz bile bu verilere erişemiyoruz. Birkaç defa da işte Rus yetkili makamları istediğinde verileri, hatta bunu vermedikleriyle veremedikleriyle alakalı bizim elimizde de inanın yok deyip mahkemelik oldukları falan gibi süreçler var. Ne kadar doğru ne kadar yanlış kısım tartışılır. Çok vakıf değilim. Çok fazla da derinliğini açıkçası Telegram'ı araştırmış da değilim.
İşte Line gibi filan uygulamalar var. Şimdi Line furyası var bir de. Bir de zaten bu zamana kadar benim çevremde mesela önemli bildiğim hiçbir isim WhatsApp üzerinden önemli görüşmelerini yapmazdı. FaceTime falan kullanırlar işte. Zaten WhatsApp'ın yani bu şekilde veri paylaştığını az çok insanların birçoğu biliyordu diye düşünüyorum. Yani bu kadar şaşkınlığa da gelecek bir şey yok. Peki millet Telegram'a giderken abi bizim yerli ve milli uygulamamız var. Bip diye yerli ve milli bir uygulamamız var. Abi Bip'in bence Turkcell'in yetkililerinin bu defa hani bu WhatsApp'tan kaçış furyasını iyi değerlendirip insanları Bip'e yönlendiriyor olabilmesi lazım. Ki bu defa da olmazsa yıllardır geliştiriliyor. Bir dönem reklamlara çıkıyor, kapanıyor. İşte Bip, işte Bip, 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 yerli ve milli iletişim ve yerli ve milli mesajlaşma uygulaması filan. Abi şu soruyu kendimize sormamız lazım ya. Yıllardır bu Bip geliştiriliyor. Bu Bip niye tutmuyor? İnsanlar Bip'e niye ilgi duymuyorlar? Ki şu süreçte de eğer yani bu kaçış sürecinde de WhatsApp'ını millet işte kapatıp gidenlere Bip kurdurulup ve kalıcı olarak kullanmalarını sağlayacak süreçleri inşa edemezlerse yani Turkcell yetkilileri bir oturup düşünmesi lazım. Bu niye olmuyor? Bunun sebebi ne? Amacı ne? Bip'i ben kurdum, kaldırdım bir süre sonra. Niye abi? Bir defa şu bildirim sesi acayipti. Hadi o kısma girmiyorum. WhatsApp'ı niye kullanıyor insanlar? Giriyorlar abi. Mesajlaşma uygulaması çok basit. Çat çat mesajını yazıyorsun. Yolluyorsun işte simileni vesaireni, dosyanı, kişini paylaşıyorsun. Görüntülü aramaysa görüntülü arama yapıyorsun. Grup kurduysan grup arkadaşlarınla görüntülü konuşabiliyorsun vesaire. Bu kadar. Sade, yalın. Abi Bip'e bir giriyorsun. Yok o kanal, bu kanal, yazışmanın ortasında reklam, bilmem ne. Niye? Sebep, amaç. Yani gelir modelini mi inşa etmek zorundayız her şeyi? El Amerikalısı, İngiliz'i, Rus'u hiçbir gelir modeli olmadan yıllarca bu hizmeti sunuyor da Bip mi bir tek yani gelir modeline muhtaç? Biz mi oradan illa bir para kazanmak zorundayız? Niye gelsin vatandaş? Niye kullansın? Kullanmıyor. Yeni süreçlerde belki böyle genç girişimciler vesaire uygulamalar geliştirirler de Türkiye'de de deriz ki ha, yerli ve milli şu uygulamalar şunlar şunlar var. Bip. Yani bence bütün o modelini değiştirmeli Bip. Yani nasıl bir şey, nasıl bir kullanıcı deneyimine çevirirler, nasıl evirirler o kısmını bilmiyorum. Orada çalışan arkadaşlar, o işin uzmanı, profesyonel diye çalışan arkadaşlar oturup arkadaşlar biz bunu yapıyoruz ama bu tutmuyor. Bak millet WhatsApp'tan kaçıyor gidiyor Telegram'a. Bip'in esamesi yok. Ya ben gördüğüm kadarıyla sosyal medyada öyle çok bir hadi Bip'e gidelim gibi bir şey dönmüyor. Niye gelmiyor bu insanlar? Buna artık bir çözüm bulalım demeleri lazım. Umarım bulurlar. Son bir şey, notlarım arasında son bir paylaşım daha yapayım. TRT Haber'de 3 Ekim 2019 Perşembe günü. Bu Facebook skandalı ile ilgili bir haber var. İşte mesela Facebook'un kurucusu Zuckerberg ifadeye çağrıldı. Facebook'taki veri skandalının kanıtları yayınlandı. Facebook'un kurucusu Zuckerberg hata yaptık dedi. Verileri usulsüz biçimde sızan kullanıcılar bilgilendirilecek vesaire. Ya işte 87 milyon sen kendin veriyorsun. Gibi gibi süreçlerle ilgili de böyle bayağı detaylı bir haber. Anadolu Ajansı'nın haberi TRT Haber'de yer almış. Bir göz atmanızda da fayda var. Dediğim gibi bu dataları zaten alıyorlardı. Sadece malumun ilanını yapıyorlar. Diyorlar ki biz artık bunu işlediğimizi bildiriyoruz kardeşim. Bil, ona göre ya kullan ya kullanma.
Başımız ağrıyor çünkü. Yani bu verilerinizle ilgili son dönemde şu Amerikan seçimlerini gördünüz. Şimdi arkadaşlar yani ilerleyen süreçte sosyal medyada biz çok şeye şahit olacağız. Sadece Türkiye, işte dünyada başladı. Türkiye'de de bu süreçler yaşanacak. Bakalım neler yaşayacağız. Şöyle ki mesela bu Cambridge Analytica olayında Facebook üst teknoloji yöneticisi Mike yaptığı açıklamada Londra merkezli Cambridge Analytica adlı veri analiz firmasının 50 milyon Facebook <laughs> kullanıcısının, 50 milyon demişler ya, 50 milyonla yetinmişler. Hesaplarından izinsiz topladığı kişisel verileri ABD ve İngiltere'de, bak altını çiziyorum, kritik siyasi seçimleri etkilemek için usulsüz kullandığına yönelik iddiaların değerlendirildiğini bildirdi. Arkadaşlar verileriniz çok kıymetli. Yazıştığınız her bir kelime, her bir cümle, internet üzerinde yaptığınız her bir alışveriş, baktığınız her bir reklam, girdiğiniz her bir web sitesi, izin verdiğiniz her bir çerez, emin olun yeni dünyayı dizayn etmek için dehşet değerli, dehşet kıymetli. Dolayısıyla yapılan da bu. Bugün WhatsApp'ın da ben bunu bildiriyorum. Artık bil dediği de işin ucunun gittiği yer burası. Olayın özeti budur. Umarım yararlı, katkılı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, en azından bir <laughs> teşekkür etmeyi. Bu saatte çekiyorum abi bunu. Baksana saat 21.37. Daha ne yapayım ya? Açtım kamerayı çekiyorum. Mesaj gelmişti birkaç arkadaştan olayın aslı nedir diye. Teşekkür ediyorum onlara da vesile oldukları için. Ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.